Eşitsizliklerde denklemlerdeki gibi her iki taraf harf içeren ifadelerle çarpılmaz. İçler dışlar çarpımı yapılmaz. Çünkü işarete göre eşitsizlik yön değiştirir. Biz bunu bilemeyiz. Buraya baktığımızda bu tip eşitsizlikleri çözmenin en uygun yolu bütün ifadeyi bir tarafa toplayarak diğer tarafı sıfır bırakmak, daha sonra tablo yaparak çözüm yapmaktır. Halbuki buraya baktığımız zaman birinci adımda her iki taraf x eksi 2 ile çarpılmıştır. Dolayısıyla x eksi 2'den x çarpı x eksi 2 büyüktür 1 ifadesi geliyor. Ancak x eksi 2 ifadesinin pozitif mi negatif mi olduğunu tam olarak bilmiyoruz. 2'den büyük olan değerler için pozitif çıkarken 2'den küçük değerler için negatif çıkacaktır. Dolayısıyla böyle bir ifade yanlış çözüme sebebiyet vermiştir. Dolayısıyla birinci adımda hata yapılmıştır. Doğru cevabımız A seçeneğidir.